Kanalıma hoş geldiniz. Geçen hafta böyle bir giriş yapmayı unuttuğum için çok uyarı aldım. O yüzden bu sefer kanalıma hoş geldiniz diye başlıyorum. Lütfen abone olun, like verin, yorum yapın ve izleyin. İzlenme sayımın da artması gerekiyor. İlk videoyu çok sevdiniz, çok ilgi gösterdiniz. Çok teşekkür ediyorum bu yüzden ve kaldığım yerden devam ediyorum sorulara. Ne kadar bir birikimle oraya gittiniz? Uçak biletimi aldım. Hesabımda birkaç yüz dolarım vardı ama gelecek paralarım vardı müşterilerden. İşte teslim ettiğim işler vardı. Onların ödemesi gelecekti. Onlara güvenerek çıktım ve ben hayatım boyunca hiç para biriktirmedim. Para biriktirmek benim için o kadar saçma bir şey ki. İşte yatırım yapmak, ev almak, araba almak, yani bunlar gerçekten benim için dünyevi şeyler. Hadi evi aldım diyelim, yarın öldüm, ne olacak? O kadar para vermişim, o kadar çalışmışım, etmişim, o parayı yiyemeden ölüp gitmişim, ev orada duracak, ben yapamadığım şeylerle kalacağım. O yüzden hayatımın hiçbir döneminde para biriktirmedim ve bu benim annemin en büyük yarasıdır. Sürekli söylenirdi. Senin kadar çalışsam benim evlerim olmuştu, arabalarım olmuştu, sürekli çalışıyorsun, sadece geziyorsun, uçak tepelerinden inmiyorsun. Böyle bir hayatım vardı. Bu yatırımla ilgili soruyu görünce size hayatımdaki tek yatırımı göstermek istiyorum. 4 paket maske. Daha virüs yeni ortaya çıkmıştı ve çocukları ben tatile götürmüştüm deniz kenarına, köydeki çocuklarımı. Virüsün yayıldığını duyunca yolda bir marketten maske aldım. 5 paketti bu, bir tanesi bitti ve 3 dolardı. Şu kutunun tanesi 3 dolardı. İçinde 50 tane var. Bu konularına sonradan gireceğim. Şu an bir kutu maske 30 ile 35 dolar arasında satılıyor. Burada hayatımdaki tek yatırımım. Tek ama gerçekten tek yatırımım şu maskeler oldu. Geldim. İş yapmaya devam ettim. Para kazanmaya devam ettikçe de aşevini açtım. Öyle bir birikimim yoktu yani. Birikimi kendime yapmıştım. Öyle de diyebilirim. Maddi olarak zorlandığın zamanlar oldu mu? Olmaz mı? Tabii ki oldu. Hani freelance çalışmak çok güzel, özgürsün falansın filansın da bunun bir de diğer yüzü var, ödemeler. Bugün olmadı cuma. Cuma geliyor pazartesi. Pazartesi geliyor cuma. Her ne kadar büyük firmalarla çalışsanız da bu aksamalar mutlaka oluyor. Ben çok aç kaldığımı biliyorum. Çünkü bütün parayı köy için harcıyordum. Kimseyi tanımıyorum, etmiyorum. Her şeyi peşin almam gerekiyor. Elimdeki bütün parayı köy için kullanıyorum. Müşteriden gelen ödemeyi bekliyorum ama işte özür dileriz, bugün çıkartamadık. İyi de ben Türkiye'de yaşamıyorum ki, Kamboçya'dayım. Kimseyi tanımadığım bir ülkedeyim. Domdom kurşunu gibi tek başınayım. O yüzden elime para geçtiği zaman ilk önce buzdolabımı doldurmaya başladım. Ben ki aç kalmayayım. Gerisi hiç önemli değildi. Bu alışkanlığım hala devam eder. Dolabım hala tıka basa doludur benim. Bağışlar için fotoğraf çekmeye nasıl karar verdiniz?
Aslında buna ben karar vermedim. Benim Türkiye'den bir tane arkadaşım bir gün dedi ki, ya aynı sen yapıyorsun, ediyorsun, çok güzel de hani Türkiye'deki durumların ne olacağı belli değil. Dolar sürekli artıyor. Sen TL kazanıyorsun, orada dolar harcıyorsun. Bir yerden sonra tıkanacaksın ve ne yapacağını bilemeyeceksin. Bana söyler misin dedi. Sizin oradaki bir günlük masrafınız ne kadar? Ben bunu göndereceğim ama karşılığında senden fotoğraf istiyorum. Beni sakın yanlış anlama. Bu fotoğrafı şov yapmak için istemiyorum. Sadece senden haberi olmayan ama eğer bilse sana canı gönülden yardım etmek isteyecek bir sürü insan var benim çevremde ve ben onlara seni tanıtmak istiyorum dedi. Hasan'a buradan da teşekkür ediyorum. Onun sayesinde başladı bu yemek fotoğrafları çekmek. Tabii daha sonra başka bağışlar da girdi. Yemekti, eğitimdi, dondurmaydı. O günden beri de devam ediyoruz fotoğraf çekmeye. Vazgeçme noktasına geldiğin anlarda devam etmek için motivasyonun ne oldu? Artık öyle bir yerdeyim ki vazgeçme gibi bir lüksüm yok benim. Kendim için yaptığım her şeyden çok çabuk vazgeçebilirim. Çünkü bu benim hayatım. Eğer bir şeyden vazgeçersem hemen kendime başka bir alternatif bulabilirim. Onu da mı sevmedim? Ondan da vazgeçerim. Hiç önemli değil. Hayat önüme sürekli bir seçenek çıkartır benim. Ama bu çocukların başka bir seçeneği yok. Eğer o köye ben gitmeseydim o çocuklar pirinçle, suyla beslenmeye devam edeceklerdi. Siz biliyor musunuz, benim çocuklarımın boyu beni geçti artık sağlıklı beslenmekten. Çocuklar İngilizce öğreniyorlar. Ha, ne kadar öğrendikleri tartışılır. Ama en azından Latin alfabesini yazmayı öğrendiler. Kelimeleri öğrendiler. Eğer ben vazgeçersem bu duracak. O yüzden başıma ne gelirse gelsin, ne yaşarsam yaşayayım, benim yaptığım şeyden vazgeçme lüksüm yok. Galiba bu da benim en büyük motivasyonum. Köyde karşılaştığınız olaylardan sizi en çok duygulandıran şeylerden birini söyler misiniz? Zaten köye ilk gittiğim zaman her şeye böyle bir duygulanıyorsun. Çünkü yokluk o kadar büyük bir yokluk ki için eziliyor senin. Buzdolabı olmayan evler görüyorsun. Mutfak yok. Geç bütün buzdolabını. Hani bizde fakir fakirdir ama buzdolabı vardır, mutfağı vardır, tuvaleti vardır, banyosu vardır. Buzdolabının içine kadar doludur, bu tartışılır ama en azından bir mutfak vardır. Bunların ki böyle bir fakirlik değildi. Daha önce hiç görmediğim, şahit olmadığım bir fakirlik. Bir gün köyde gezerken bir tane kadın tuttu kolumdan beni, evine götürdü. İçeride bir tane çocuk var ve daha önce hiç görmediğim bir çocuk. Bütün çocuklar benim etrafımdadır, elimdedir, kolumdadır, sırtımdadır, önümdedir, arkamdadır ama bu çocuğu daha önce hiç görmedim. 14-15 yaşlarında bir çocuk. Bir şeyler anlattı, anlamıyorum haliyle. Anlamadığımı anlayınca gitti çocuğun yanına perçemlerini kaldırdı. Yani çocuğun şuraya kadar perçemleri vardı. Gözleri zor görünüyordu. Gitti perçemini bir kaldırdı. Alnında kocaman ceviz büyüklüğünde bir tane yumru var. Sonra ben öğretmeni çağırdım çeviri yapması için. Çocuk evden dışarı çıkmıyormuş. Okulu da bırakmış.
Arkadaşları dalga geçiyorlarmış okulda. O yumrudan dolayı saçlarını uzatmış. Kadın demiş ki bunu aldırabilir mi sister? Dedim aldırırız tabii. <laughs> Bunu tabii ki aldırırız. O sırada yine sosyal medyadan tanıdığım ama hiç görmediğim Yusuf bir şeye ihtiyacınız var mı diye mail atmıştı. Bana dedim ki böyle böyle bir çocuk var, ameliyat ettireceğiz, şu kadar tutuyor. Tamam dedi. Hemen gönderdi parayı. Öbür gün onu ameliyat ettirdik. Gittik çok uzakta bir hastaneye gittik. O çocuğun durumu beni mahvetmişti. O yaşta bir çocuğun kendini eve kapatması, dışarıya çıkmaması, hani bu açlıktan da başka bir şeydi. Orada sizi korkutan, huzursuz eden şeyler var mı? Ben Kamboçya'ya gelmeye karar verdiğim an açtım Google'ı ve şunu yazdım. Kamboçya'nın yılanları. Benim yılan korkum bambaşka bir şey. Köyde, dağda, izde yürürken önünüze yılan çıkar korkarsınız ya. Benimki öyle bir şey değil. Benimki her yerden yılan çıkabilir korkusu. Böyle elimi bir duvara koyduğumda bile sanki duvarın üst tarafından bir yılan gelip elimin üzerinde gezecekmiş gibi. Sürekli köyde etrafı kolaçan ediyorum. Böyle yılan var mıdır? Yılan gelir mi buraya? Her gün soruyorum bugün yılan gördünüz mü? Yani bu kadar aşırı bir korku. O yüzden hala bunun tedirginliğini yaşıyorum. Hatta şu an arkamda ağaç görüyorsunuz. Bu ağacın dalları odamın balkonuna sarkıyor ve benim aklım gidiyor. Balkonu kesinlikle açık bırakmıyorum. Sürekli evi kolaçan ediyorum. Yılan var mıdır diye. Klozetin kapağı sürekli kapalı. Hatta bazen üzerine bir şeyler koyuyorum ki içinden yılan çıkmasın diye ve buna rağmen hala Kamboçya'dayım. Başınıza gelen en kötü şey neydi? Buradaki gelir kaynaklarından biri de kapkaççılık. Gerçekten kapkaç olayı çok fazla, hırsızlık çok fazla. Ben hırsızlığın her türlüsünü yaşadım. Telefonumu da kaybettim, elimden de aldılar, çantamı da aldılar, cüzdanımı da çaldılar, eve girip bilgisayarımı da aldılar. Kapıdan ayakkabılarımı da götürdüler. Yanlışlıkla fazla para verdim, hayır bile dediler. Yani her türlüsünü yaşadım. ATM'de para bile kaptırdım ama hiçbir şey olmadı. Yani geri dönüş alamadım. Bir gün arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum. Çok da yakın bir mesafe. 1 kilometre bile değil. Çantamı motorun önüne taktım. Motorla gidiyorum. Bir tane ana caddeyi geçmem gerekiyor. Motor sürmeyi de burada öğrendiğim için yoğun caddelerde karşıdan karşıya geçerken motorla yanımdakini bekliyorum ki o geçerken ben de kenardan kenardan geçiyorum. Baktım yanındaki de geçmiyor. Herhalde dedim bu da acemi, o da beni bekliyor. Ben sürmeye devam ettim ve çok tenha kapkaranlık bir sokağa girdim. O sokağın az ilerisindeydi gideceğim yer. Ben ilerleyince arkamdaki de harekete geçti ve öyle bir hızla gelip çantamı aldı ki benim motorum 45 kilometre falan yapıyor en fazla. Küçücük bir şey ama öyle hızlı gidiyoruz ki 120'ye çıktık neredeyse. Çünkü sürükleniyorum. Çanta adamın elinde. Çanta kopmuyor.
Adam bırakmıyor. Sonra birden çantam bir koptu. Ben savruldum yere. Ben motorla birlikte yerde sürünmeye başladım bu sefer ve ayağa da kalkamıyorum. Küt diye düşmüşüm. Kafamda kask olmasa kafamı nasıl çarptığımı biliyorum. Yani kask olmasa beyin kanaması geçirebilirim orada ve sokak kapkaranlık, boş ki Allah'tan boş bir sokakmış. Eğer araba gelseydi karşıdan ben arabanın altında can vermiş olabilirdim. Ve bu onların kesinlikle umrunda değil. Çünkü sen Kamboçyalı değilsin ve senin paran var. Sen istesen tekrar o telefonu alabilirsin. Senin tekrar paran olabilir. Ben senden çalmışım. Hiçbir önemi yok. Bu mantıkla yapıyorlar hırsızlıklarında. Ve o gün gerçekten çok korkmuştum. Hatta motor sürmeye inatla devam etmek istemiştim ama arkadan bir motor geldiği an kenara çekip duruyorum geçsin diye. Tekrar devam ediyorum. Tekrar kenara çekiyorum ve Kamboçya'da arabadan fazla motor olduğu için bir süre sonra Kamboçya'da motor sürmemem gerektiğine karar verip tuk-tukla devam ettim yoluma. Oradaki sağlık sistemi nasıl? Başınıza bir şey gelirse hastaneler yeterli mi? Madem motor anımı anlattım, sonraki hastaneye gidiş anımla devam edeyim buna. Siz karar verin. Hangi tarafım üzerine düştüğünü hatırlamıyorum. Sağ ya da sol, hangi tarafa düştüysem ne ayağım çalıştı ne kolum çalıştı. Hareket edemiyorum. Çok kötü düşmüşüm ama kırık da yok biliyorum. Sadece omzumun şurasında bir sürtünme olmuş. İşte kanamış etmiş. Ben onu da önemsemiyorum. İki tane arkadaşım bana bakmak için geldiler. Ben de kalıyorlar ve tutturdular, seni hastaneye götüreceğiz. Diyorum ki hayır, gerek yok. Sadece omzumdaki var. Ona da tender diyordu. Oksijenli suydu, temizlerim ben. İşte enfeksiyon kapmasın. Çünkü burada enfeksiyon kapınca çok tehlikeli şeyler olabiliyor. Ondan korktular. Ben de cesur yürek. Ya bir şey olmaz işte, şunları sürerim geçer. Ama yürüyemiyorum da bir yandan. Beni 4 kat aşağıya indirdiler zar zor. Neyse hastaneye gittik. Hastanede görevli beni yürüyemiyor gördüğü an gitti sedye getirdi. Ya sedye nedir Allah aşkına, şey getirsene bana, tekerlekli sandalye getirsene. Beni zorla sedyeye yatıracak. Diyorum ki bizimkilere, İzin vermeyin, hayır yatmayacağım, ben niye sedyeyle gideyim? Yok, onların da gülüyorlar <laughs> böyle. Hoşlarına gitti ben sedyeye yatacağım. Komik de. Neyse beni sedyeye yatırdı bu adam. Gittik bir tane kapıdan girdik, acil kapısından, ama içeridekiler ölmek üzere. Başlarında Azrail bekliyor. Bir görseniz birinin kafası kanıyor, kolu yok, işte tüpler müpler, kalp masajları korkunç. Benim orada ne işim var? Sadece düşmüşüm, omzumda küçücük bir şey var. Bizimkiler arkadan geliyor. Ben bağırıyorum, beni buradan alın, beni buraya sokmalarına izin vermeyin falan. Bunlar hala gülüyor. Beni orada bir tane odaya götürdüler. Odada hasta yatağına yatırdılar. Doktor geldi kapıdan. Şöyle bir baktı bana.
Bu gece burada kalacaksın dedi. Dedim niye? Ha neden? Kontrol etmedin. Başıma ne geldiği hakkında hiçbir fikrin yok. Odaya gelmişim, yatağa yatmışım. Hasta bakıcı bile yanımda. Hani ona bir bilgi de verilmemiş. Doktor gelmiş, bakıyor kapıdan. Bu gece burada yatacaksın diyor. Dedim hayır yatmam. Benim evim hemen arka sokakta. Ben gidip orada kalacağım. Ha dedi, baktı. O zaman serum takmamız gerekiyor dedi. Dedim neden yani, niye bana serum takacaksın ve ben iğneden aşırı korkarım. Hayır dedim, serum da istemiyorum. Bunlar da mantık şöyle. Turist geldi mi? Dolar. Bunun doları var. Bütün tahliller, her şey yapılacak. Bunun parası alınacak ki bilmiyor ki ben orada yaşıyorum. Serumu da reddedince o zaman tetanoz iğnesi dedi. Tamam, tetanoz iğnesi mantıklı. Sonuçta düşmüşüm, sürtülmüş falan filan ama iğneden gerçekten çok korkuyorum. Hayır dedim, iğne de istemiyorum. O zaman film çekelim dedi. Dedim ki çekelim, lanet olsun filmi çekelim, alın paramı beni gönderin ya, ben sizinle mi uğraşacağım? Film çekindi, öyle gitti. 45 dolar mı ne para vermiştim filmlere ve üzülmüştüm o 45 dolara ne güzel gidip bir akşam yemeği yiyebilirdik diye. Ha, bu arada şu korona günlerinden çok buna dua ediyorum. İnşallah hastanelik bir durumum olmadan her şeyi atlatırız. Bu arada çok güzel bir tane hastane var, tertemiz ama aşırı pahalı. Özel sağlık sigortası olması gerekiyor. Ben de ona kıyamıyorum. Arkadaşlarım kızıyorlar buradaki neden yaptırmıyorsun diye ama 1500 dolar. 15 ton çimento. <laughs> Hayatım böyle oldu artık. Allah korusun başıma bir şey gelirse ve hastanelik olursam iyi ki yaptırmışım derim de hani bir sene sonunda hiçbir şey olmazsa da 1500 dolar para, 15 ton çimento parası. Ben buna hayatta kıyamam. Hayat enerjini nelerden alırsın? İnsan yeter ki almak istesin. Her şey, doğadaki, hayattaki her şey bir hayat enerjisi. Siz şu an duyamıyorsunuz belki ama arkada kuşlar bağırıyor. Karşımdaki ağaçta muhteşem çiçekler var. Hatta şurada arı kovanı var. Arıların uçuştuğunu görüyorum. Her ne kadar beni sokmasınlar diye dua etsem de onları izlemek o kadar güzel ki. Bir şarkı dinlerim. Bütün her şeyi unuturum. Sevdiğim bir yemeği yerim. İyi ki yaşıyorum derim. Sabahları uyanıyorum. Düşünebiliyor musunuz? Sabahları uyanıp nefes alabiliyoruz. Bunların hepsi bir enerji. Kamboçya'da en çok nelere zorlandınız? Burası gerçekten bir survivor. Normalde yaptığınız, yapmak istediğiniz bir işi burada 5 kat, 10 kat daha zor yaptırabiliyorsunuz. İnsanlarla anlaşmak gerçekten çok zor. Kamboçyalıların bildiği en iyi şey sorry demek. Sorry. Yani ne yaptığının hiçbir önemi yok. Yani dünyayı başına da yıksa sana sorry der, ayağına da bassa sana sorry der. Geçen Tony, benim öğretmenim, işte köydeki çalışanım, bana bir pazar sabahı dedi ki, aynı bizim kuma ihtiyacımız var. Bir kamyon kum, 50 dolar. Tamam dedim Tony, ver. Kum gelsin. Bana faturanın fotoğrafını gönder, ödemeyi göndereyim sana. Tamam dedi. Öğleden sonra oldu, bana mesaj gönderiyor. Diyor ki kum geldi. İşte hepsini kamyonlar boşalttı. 15 kamyon. <laughs> Arkadaşım dalga mı geçiyorsun benimle? 15 kamyon kumun fiyatı nerede? Bir kamyon kumun fiyatı nerede? Bana sabah desene. Bizim 15 kamyon kuma ihtiyacımız var desene. Dedim ki Tony senin paran var mı? 750 doların var mı? Yok. Kim ödeyecek bunu? Nasıl yani diyor. Tony sen bana kaç kamyon kum alacağımızı söyledin mi? Hayır. Peki ben bir anda 750 doları nereden bulacağım? Sorry. Ömrüm Tony'ye WhatsApp konuşmalarının ekran görüntüsünü göndermekle geçiyor. Lütfen tekrar oku. Lütfen tekrar oku. Lütfen tekrar oku. Her şeyde. Ev yapıyoruz ya, bir ev boyanacak mı? Bu kadar basit ya. Bir ayda zor anlıyor. Hani ben gidip bizzat gösteriyorum ne yapacağımızı, o bile bir ay sürüyor. Her şey gerçekten çok zor. Duygusal olarak nasıl üstesinden geliyorsun? Gurbet, uzaklık, ailelerin durumu. Bana artık her şey çok normal geliyor. Yani hiç öyle işte Kamboçya'ya gelmişim de aşevi açmışım da hoa insanlara yardım ediyorum falan değil bu yani. Gündelik hayatım benim o köy. İnsanın her şey kendinde bitiyor. Eğer ben ay Allah'ım çok fakirler nasıl yaparım? Nasıl üstesinden gelirim? Çok uzağım aileme. Aman tanrım ağlamam lazım modunda gezersem tabii ki her şey bana çok daha zor gelecek. Ama bunu günlük hayatımın rutiniymiş gibi algıladım. Kamboçya'da fakir insanlara yardım etmişim. İstanbul'da işime devam etmişim. Yani bir fark yok benim için. Kamboçya'dan öncesine dair en çok neyi özlediniz? 3-4 sene önce Akşam Gazetesi'yle bir röportaj yapmıştık. Bana sormuştu en çok neyi özlüyorsun? Ezine peynirini demişti. Sonra gazete bir çıktı. Manşet şöyle. Tek eksiği ezine peyniri. <laughs> Ve asla ezine peynirim bitmiyor. Sürekli dolabımda ezine peynirim var. <laughs> Hatta geçen sene Kasım gibi annemle ablam geldi ve gelirken valizin yarısı peynir doluydu. Bir baktım bunlar her sabah peynir yiyor. Peynir benim için çok önemli. Sadece hafta sonları güzel bir kahvaltı yaptığım zaman yiyorum ki bitmesin. Yokluk nedir biliyorum çünkü onlar bilmiyorlar. Her sabah evde peynirli kahvaltılar yapılıyor. Dedim ki bir gün siz dedim ne yapıyorsunuz? Hani bunları siz yiyin diye mi getirttirdim ben? Dönünce yersiniz dedim. Aldım peynirleri. Bunlar benden gizlice peynir açmışlar, kesmişler ve anlamayayım diye dolabın arkalarına koymuşlar. Ben birkaç ay sonra bunları bir buldum. Koku yapmamış ama küflenmişler peynirler. Kamboçya'dan terör estirdim Türkiye'ye. Siz benim peynirimi nasıl açarsınız? Hadi açtınız niye bitirmiyorsunuz diye. Tek özlediğim şey şarküteriler diyebilirim. Nasıl bir babanın kızıydın?
Çok güzel bir babanın kızıydım. Küçük bir anı anlatayım. Yıllar yıllar önce bir kış günü, kış da değil, daha sonbahar, evler yeni soğumaya başlamış. O zamanlar doğalgaz daha şehre gelmemiş, sobalı evimiz. Ben her zamanki gibi kanepede uzanırken uyuyakalmışım. Kanepe de tam balkon kapısının kenarında. Babam diyor ki, uykumun içinde duyuyorum. Böyle uykuyla uyanıklık arasında. Bırakın çocuğu uyusun diyor. Ablamlar diyor ki hayır kalksın yardım etsin diyor. Babam hayır diyor, biz yaparız diyor. Ablamlar böyle ısrarlılar. Ne olduğunu da anlamıyorum. Hani öncesini kaçırmışım. Konunun ne olduğunu kaçırmışım. Sonra bir sesler falan. Ben gözümü bir açtım. <laughs> Üzerimde soba. <laughs> Babam beni hani bırakın yardım etmeyi, uykumu bölüp o kanepeden başka bir yere uyumak için geçmeme, hani uykumun bölünmesine bile izin vermeden o kocaman ağır sobayı üzerimden geçittirmeye çalışıyor ablamlara. Öyle yani, bana kesinlikle kıyamayan bir babanın kızıydım. Ne gibi bağışlar yapabiliyoruz? Süreç nasıl işliyor? Salgın dolayısıyla Kamboçya'da da birçok şey değişti. Biz de yemek dağıtamıyoruz artık. O yüzden haftalık gıda yardımı yapıyoruz köylülere. İşte içinde pirinç, sıvı yağ, soya sosu, onlar her şeye soya sosu koyarlar. Şeker, deterjan, sabun olan bir yardım paketi dağıtıyoruz her salı günü. Onun haricinde pirinç yardımımız var. Çimento, olmazsa olmazımız çimento. Eğitime katkı vardı ama şu an eğitimde durdurmak zorunda kaldığımız için o yok. Ama ne yapıyorsunuz? Bana mail atarsanız ben size seçenekleri gönderiyorum zaten. Süreç nasıl işliyor? Ben mailde bütün süreci yazıyorum. Seçenekler bunlar. Eğer dekontla birlikte kim için fotoğraf istediğini söylerseniz ben size birkaç gün içerisinde fotoğrafla birlikte döneceğim. Bu kadar. Gayet anlaşılır ve net. Bağışçılar da dekontla birlikte fotoğrafın kim için çekileceğini gönderdikleri takdirde ben de fotoğrafla birlikte teşekkürlerimi gönderiyorum. Süreç bu şekilde bitmiş oluyor. Daha sonra bir video çekeceğim bu bağış süreciyle ilgili, o apayrı bir konu. Bağış yaparken neler yapmamalıyız? Mesela çocuğun üzerindeki kıyafeti beğenmeyip tekrar bir fotoğraf istememeliyiz. Bunları ayrıca anlatacağım. Bağış fotoğraflarını paylaşmaya neden ara verdiniz? Yaklaşık 3 yıldır paylaşmıyorum sanırım. 2 ya da 3 yıldır. Onun üzerimdeki ağırlığını size anlatamam arkadaşlar. Kuala Lumpur'a gitmiştim yine bu vizelerle ilgili. Bir arkadaşımın doktor bir arkadaşı da Kuala Lumpur'a gelecekmiş. Bana dedi ki hazır sen oradayken sana peynir simit göndereyim. Tamam dedim, gönder. Biz buluştuk ve ben sürekli saate bakıyorum. Çünkü saat başı paylaşım yapıyordum o zaman. İşte şu şunun için şunu ısmarladı. İyi ki doğdum bilmem ne falan. Saate bakıyorum, o kadar huzursuzum ki adam dedi ki bana, Neyin var? Neden bu kadar huzursuzsun? Fotoğraf paylaşmam gerekiyor dedim. Ama dedi hiç normal değilsin yani. Bu saatler ilerledikçe panikleştin sen dedi. Ve ben o zaman fark ettim bunun üzerimdeki ağırlığını. Sanki ben buraya aşevi açmaya gelmedim, insanlara yardım etmeye gelmedim. Diğer insanların doğum günlerini, evlilik yıl dönümlerini kutlamaya geldim. Paylaşım yapmayayım. 10 kere mail geliyor. Benimkini paylaşmadın, benimkini paylaşmadın, hala paylaşmadın. Ben böyle panik halinde geziyordum. Bugün paylaşmadım, paylaşmadım. Ve sürekli post girmem lazım, fotoğraf paylaşmam lazım. İşte doğum günü geldi. Bu modda geziyordum ve Kamboçya'ya geri döndüğüm zaman dedim ki hayır, artık paylaşım yapmıyorum. Sadece mail olarak gönderiyorum fotoğraflarını. Bazen içimden geliyor. Hani bir hissi çok fazla alıyorum bağışçıdan. Paylaşmak istiyorum bunu. Sonra diyorum ki elim kırılsaydı da paylaşmasaydım. Peşine bir sürü mesaj. Onu paylaştım, bizi niye paylaş? Onu paylaştım, beni de paylaş. Şunu da paylaş. Daha böyle yıllar önce paylaştığım fotoğrafları bak onları paylaşmışsın, bizi paylaşmıyorsun. Yurt dışında insanlara yardım için yaşadığınızı biliyoruz. Buna nasıl inanabiliriz veya bizi nasıl inandırabilirsiniz? İnanmak istemeyen kimseyi inandıramam. Bana böyle mailler geliyor. Bizi ikna ederseniz size bağış yapacağız. Diyorum ki biraz etrafınıza bakın. Mutlaka yardıma ihtiyacı olan birini görürsünüz. Lütfen gözünüzün gördüğü birine yardım edin. Benim birine buna inandırmaya ne enerjim var, bu yoğunluk, ne de gücüm var. Kimsenin parasını zorla almıyoruz. Yaptıklarımız ortada. İnanan yapar, inanmayan da yapmaz. Ben şey değilim, senin de paranı almalıyız. Hayır, sen de bize bağış. Umurumda değil. Şöyle umurumda değil. Yeter ki birilerinin birilerine faydası olsun. Her kurban bayramında mailler geliyor. Kurban kestirmek istiyoruz. Keser misiniz diye. Derim ki evet kesiyoruz. İnek kesilen bir yer bulurum. Bunu sizin için kestik derim. Yani çok kolay. Gelip göremezsin ki kestim mi kesmedim mi. Hayır diyorum, kesemiyoruz. Buradaki hayvanlar çok zayıf ve ben bunun günahına girmek istemiyorum. Son 3 yıldır her kurban bayramından önce post çıkıyorum. Kurbanlarınızı LÖSEV'e bağışlayın diye. Yeter ki birileri birilerine yardım etsin. Daha bana etmiş, ha LÖSEV'e etmiş, ha çak bir patiye yardım etmiş, hayvanlara yardım et. Hiç önemli değil. Önemli olan tek şey birbirimize fayda sağlamamız, birbirimize destek olmamız. Daha bir sürü soru var ama bugünlük bu kadar yeter. Eğer siz de soru sormak istiyorsanız YouTube'a mesaj olarak gönderebilirsiniz. Ben onları da derleyip toparlayıp bir soru cevap videosu çekebilirim yakında. Videomu beğendiyseniz takip edebilir, zile basabilir, like yapabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, paylaşabilirsiniz ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler.